Biz buna bugün bilim sosyolojisi adını da veriyoruz. Çünkü modern bilim ortaya çıktıktan sonra ve o modern bilimin gücü, açıklama gücü, yani Newtonculuğun, klasik mekaniğin açıklama gücü, sonra buna kimyanın eklenmesi, sonra biyolojinin eklenmesi, büyük pozitivizm diye bir şey doğurdu biliyorsunuz. Bir sistem doğurdu. Pozitivist olmak bilim için belli bir yere kadar çok önemlidir. Çünkü somut olanla muhatap olmak, olguyla, olayla muhatap olmak anlamında, onu aşmamak, onu taşmamak anlamında olumlu. Ama bir süre sonra işte sanayi devrimi, aydınlanma falan, bilim sanki ahistorik, metahistorik bir yapıymış gibi algılandı. Yani toplum ne olursa olsun, efendim hangi sistem olursa olsun, ekonomi ne olursa olsun bir ide, bir mefkure gibi böyle boşlukta, uzayda üretilen mutlak efendim bir yapı olarak anlaşıldı. Bu <clears throat> şeye kadar, özellikle 1900'lara kadar sosyoloji biliminin ortaya çıkması, özellikle Marksist teorinin ortaya çıkmasıyla sarsıldı. Çünkü Marksist teori, tabii o Soğuk Savaş döneminde biz bunları ideolojik çatışmalarla dikkate almadık ama Marksist teori Avrupa'nın modernleşme sürecini en iyi analiz eden teoridir kanaatimce. Yani bir tür anatomik teşrih yapıyor, yani diseksiyon değil mi diyorsunuz? Onun teşrih değil mi? Ama sizin tabii teşrih Arapça olduğu için siz Türkçesi diseksiyonu kullanıyorsunuz. Değil mi? Ha yo yo, Türkçe o. Tabii şimdi tıp fakültesinde bir arkadaşım anlattı bana. İşte kan alırsın, laboratuvara gönderirsin, gelen sonuç müsbet mi menfi mi bakarsın demiş. Öğrenci demiş ki lütfen hocam Türkçe kullanın. Haklısın demiş. Pozitif mi negatif mi? Ha hocam işte böyle. Ya, tabii yani. Biz bu devrimci bir millet olduğumuz için böyle hemen yani hela değil tuvalet diyorduk. Hela ayıp lan hela. Hela boşluk demek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hala. Hela diyorduk tuvalet. Şimdi o da çok ayıp. Lavaboya. Lavaboya gidiyorum. Ha?
Farabi'nin kitabı var. Hala üzerine makale 20 sayfa bitiyor.
Farabi'nin. <laughs> Nasıl bağlantı kurduğunu. Ben de söyleyeyim. Aydın Sayılı Hoca yayınladı rahmetli. Evet. Türk Tarih Kurumu'ndan çıktı. <laughs> Yani ne yapıyoruz bilmiyorum. Şimdi berber, kuaför efendim ben. Berber ne demek kuaför? Şimdi başka bir adam.
Saç tasarımcısı, saç tasarımcısı.
Ha? Saç tasarımcısı. Bak devrim yapıyoruz ha. Acayip. Sonra ne vardı? Lokanta, restoran.
Restoran.
Restoran. Şimdi ne oldu? Aşevi mi? Var mı? Deniyor mu aşevi?
O eski.
Kafe.
Kafe. Ha bak o da öyle, kahve değil. Ayıp lan, kahveye gider mi genç adam? Kafeye gidiyoruz. Orada sanki şey içiyorsun, altından kahve içiyorsun. Bu lafızlarla düşünme diyor ya Gazali, ahmaklıktır. Bizde ahmaklık yüksek biraz abi. Lafızları değiştirerek sorunları çözeceğimizi zannediyoruz yani. Helal demezsek, tuvalet dediğimizde millet medenileşiyor. <laughs> Yani helal lan bunun adı. Yani enteresan bir iş. Evet. Buna...
100 numara da var hocam.
Ha bir de o var değil mi?
O mimariden kaynaklanıyor. Biz mekanları isimlendiriyoruz rakamla. 01, 02, 10 falan diye. O da 100 numara. Tuvalette denen numara. Onun için 100 numara oradan geliyor.
Ha.
Mimarların suçu hocam bu.
Ya her kelimenin bir şeyi var tabii yani, bir karşılığı var.
Niye oraya 100 dedi?
Şimdi Marksist teori özellikle kapitalist sistemin, yani erken ticari kapitalizmden başlayıp sanayi kapitalizmine, ondan sonra artık bugün daha farklı kapitalist türleri var, gelişimini hem kökenleri bakımından hem de bunun toplumsal etkisi bakımından çok iyi bir analizi. Bunu okumak lazım, bilmek lazım. Zaten artık o ideolojik bariyerler de kalktığı için herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bu Marksist teorinin temel iddiası, bu Marksist teorinin mutlak doğru olduğu, bu da bir teori arkadaşlar. Yani belirli bir felsefi tutum eşliğinde bunun da dayandığı kendine göre bir metafizik var. Bu metafiziği kabul etmek zorunda değilsiniz. Yani önümüzdeki hafta onu anlatacağım. Bir açıklama modelinin bileşenleri nelerdir? Dolayısıyla bir açıklama modelini kabul etmek, o açıklama modelinin dayandığı metafizik anlam önermelerini kabul etmeyi zorunlu kılmaz. Bunun üzerine konuşacağız. Açıklama modellerini dikkate aldığımızda şunu temel olarak iddia ediyor. Her türlü insani üretim belirli bir mekanda ve zamanda bir sahnede cereyan eder. Bu sahnenin şartlarıyla mukayyettir. Sahneyi aşan bir yükleme yapamayız bilime mesela. Yani bilim böyle gökyüzünde ahistorik ya da metahistorik, tarih dışı ya da tarih üstü bir şey değildir. Tarih içerisinde cereyan eder. Toplumdaki diğer üretim biçimleri, üretim araçları, tüketim mekanizmaları neyse artık bunlarla ilişkilidir. Bilim de toplumsal bir üretimdir. <clears throat> Şimdi tabii bunu son derece naif bir hale getirip bilimi kendi epistemik unsurlarından yazdık ya biraz önce buradaydı. Epistemik, böyle bir hocamız vardı bizim. <laughs> Şöyle anlatırdı dersi.
Newton, gülüyorsunuz ama böyle enteresan adamlar var. Ondan sonra Leibniz, ders bitinceye kadar arkadaşlar burada 40-50 nokta olur. Şimdi dersin ki ben bunu karıştırırım ben yapamam. Ama bu hocamız gelir Newton, Leibniz derdi. Hiç karıştırmazdı. Nasıl bir şeyse, hafıza ise bu. Otistik mi diyorlar ona, ne diyorlar? İlginç bir şeydi yaklaşım tabii. Neyse, şimdi epistemik unsurları reddediyor değil. Şimdi bakın bir daha onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Teorilerin bir de toplumsallaşma süreci içerisinde ağırlık kaybetmesi dediğimiz bir tarafı var. Bir teori bir bilim insanı tarafından kurulduğunda bu toplumsallaştığı esnada ağırlığından kaybeder. Ne demek bu? Şimdi İbn Sina'nın bir teorisi var. Ama İbn Sina'cılar çıktığı zaman o İbn Sina'nın teorisinin ayrıntılarını dikkate almıyorlar ki. İşlevselliğine bakıyorlar onun. Bak örnek vereyim. Şimdi İbn Sina benim tespitlerime göre daha da 8 yerde şeyi açıklarken öldükten sonra dirilmek cismani midir, nefsani midir şeyi açıklarken diyor ki benim epistemolojime göre cismani dirilişi izah edemiyorum. Çünkü biliyorsun bizde İslam filozoflarının dinle felsefi sistemler arasında bir eşdeğerlilik yok. İnanç başka, açıklama modeli başka onların şeyinde. Ama diyor ben dini açıdan böyle bir şey vazedildi, buna inanıyorum. 8 yerde ben tespit ettim. Ama İbn Sina'cılar bir süre sonra cismani, nefsani diriliş var deyip toplumsal seviyede bunu bu şekilde ifade edince buna tabii İbn Sina da böyle diyor şeklinde algılıyorlar. Ya da Karl Marx'ın damadı The Principles of işte Marxism diye bir kitap yazıyor. Tabii İngilizce mi yazıyor, Almanca mı yazıyor bilmiyorum ama ben İngilizcesinden baktığım için yani Marksizmin ilkeleri. Marx okuyunca ne diyor? Ya ben Marx değilim ya bu kitap Marksizm değil. Lan ben böyle bir şey demedim ki. Damadı bu. Şimdi şaşırıyorsunuz ama bak ben size bir örnek vereyim.
Damadı bile anlamamış hocam o zaman.
Gayet normal. Ali Kuşçu'nun El Fethiye fi İlmi Heyye'de bir iddiası var. İddia da çok önemli bir iddiadır. Yani İbn Sina'cı fizik ve metafiziği dışarıya çıkartarak gerçekliği açıklayacak yeni bir bilim kurmayı teklif ediyor İbn Sina. Ali Kuşçu. Tabii. Torunu ne diyor biliyor musun? Torunu ya gönden ders almış Mirim Çelebi. Ya dede sen ne yapıyorsun? Böyle bilim mi olur diyor ya. Dedesi, oğlu, torunu anlamıyor. Torun derken ondan ders almış torunu. Anlamıyor. Kabul etmiyor yani. Ama öğrencisi mesela Gulam Sinan, üstad doğru söylüyor deyip gidiyor. Anladığından mı yoksa üstattır, ne derse doğrudur mu bilemiyoruz. Tabii bazen mesela diyelim ki şeyin Sadrettin Şirazi'nin damadı kayınpederinin tam tersi bir fikri savunuyor. Felsefi fikri. Damadı yani. Niye halbuki kızını evlendirmiş? Zamanında kendisi gibi düşünüyordu. <laughs> Kızını vermiş. Sonra adam felsefi olarak ya hocam yanlış düşünüyor, doğrusu bu deyip o da aynısını hocasına yapmıştı çünkü. Muhammed Bakır, neydi adamın adı? Mirdamada. Evet.
Hocam Ali Kuşçu'dan önce İbn Sina'ya eleştirel bakış Gazali'de mesela sistemi değiştirmek lazım.
Çok var. Var var, çok var da bu eleştirel bakıştan çok filozofların ortaya koyduğu metafizik ve fizik açıklama modellerini tamamen iptal edip yeni bir şey kurmamız lazım diyor. Bu çok radikal bir teklif tabii. Neyse, yani demek istediğim şu. Yine bilimsel teorileri okurken bu teorilerin süreç içerisinde toplumsallaşması, kamusallaşması, yaygınlaşması neticesinde teorinin sahibinin söylemediği ya da çok farklı biçimde söylediği şeylerin de ayrıntıları kaybolduğunu göz önünde bulundurmanız lazım. Mesela Gazali büyük oranda İbn Sina'yı değil de İbn Sina'cıları eleştiriyor aslında. Ha, İbn Sina'yı biliyor olabilir fakat İbn Sina böyle anlaşılmış. Ha, şunu diyebilirsin. Bu da meşhur bir cümledir. Bir filozofun ne dediği takipçileri tarafından nasıl anlaşıldığıdır. Yani ben ne bileyim, sen açık söyleseydin yani. Ama metinlerin mesela diyelim Descartes okuduğunda Descartes'in çok hassas bir dille söylediği şeylerin daha sonra o hassasiyetler giderilerek çok kaba bir şeye dönüştüğünü görüyorsun. Ya da Newton'un aşırı dindarlığı gerçekten bana göre dindar mesela. Benden dindar yani Newton. Hepimizden dindar, onu da söyleyeyim. İnanılmaz bir dini anlayış var. Newtoncu kiliseler kuruluyor, Newtoncu papazlar bir dönem çok etkinler. Tek tanrıcılar falan falan. Ama bunlar özellikle aydınlanma döneminde Newtonculuk tıraşlanıyor, seküler hale getiriliyor. Newton oluyor büyük bir ateist. Tanrı tanımaz. Ha. Şimdi bunları da bilmeniz lazım. Yani bir düşünürün, bir fikrin, bir teorinin ortaya çıkış koşulları, temel iddiaları ile onun süreç içerisinde kamusallaşması, yaygınlaşması, dönüşmesi. Yani nedir? Aristoteles var. Helenistik Aristotelesçileri var. İslam dünyasında Aristotelesçiler var. İbn Sina'nın Aristoteles'i anlama biçimiyle İbn Rüşd'ünki farklı. Sonra Latin dünyasının İbn Aristoteles anlatısı var. Sonra geliyorsun Rönesans'ta farklı bir Aristoteles çıkıyor. Ulan hangisi Aristoteles? Bunlara da dikkat etmeniz lazım. Çünkü biz genelde bugünden onları... Mesela Aristoteles'te varlık kavramı var mı? Hatta genel olarak Yunan düşüncesinde varlık kavramı var mı? Yok.
Onlar varlık derken aslında yani vücut derken mevcudu anlıyorlar. Ama çünkü tek tanrının olmadığı bir zihniyette metafizik olarak varlık kavramı inşa edemezsin. Bunu ben söylemiyorum, onu da söyleyeyim, benim tespitim değil yani. Söylenen bir şey bu. Şimdi ama biz İbn Sina'nın etkisiyle, İbn Sina o kadar yaygınlaşıyor ki medreselere, kelama her şeye giriyor. Biz Yunan'ı da okurken öyle okuyoruz. Nasıl ki Aristoteles'e sarık cübbe giydiriyoruz, Platon'u, Eflatun'u ilahi yapıyoruz şeklen, fiziken, fikriyatını da dönüştürüyoruz adamı. Yani İslam kaynaklarında anlatılan Aristoteles, İbn Sina bir süre sonra biz de bizim İbn Sina oluyor, bizim Aristoteles oluyor.
Müslüman olsun.
Bizim Aristoteles, bizim Platon oluyor. Yani bizden biri oluyor yani. Anlatabildim mi? Yani o şeye de dikkat etmek lazım. Teorilerin, bu tabii diyelim ki matematik teorilerde çok açık takip edilir de felsefi teorilerde, toplumsal teorilerde bunun takip edilmesi kolay değil. Şimdi neyse.
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Ha buyurun.
Bu bir şekilde bu döngü sürekli devam edecek. Ben örneğin Aristoteles'i örnek verdiniz ya, bu şekilde anlaşılacak, zamanla bu şekilde olacak.
Hı.
Peki biz tam anlamıyla net bir şekilde nasıl anlayacağız o filozofu, o düşünürü?
Oturacaksın, eserlerini okuyacaksın.
O zaman ben de kendime göre bir çıkarım yapayım.
Yo, dikkat edebilirsin elden gelince. Bunu yaparsın. Bu tehlike hep zaman var. Biraz da niyetinle bağlı. Niyetine bağlı. Oturur mesela Aristoteles'in yaşadığı kültürel bağlamı elden geldiğince inşa etmeye çalışabilirsin. Şimdi ilk derste bir örnek verdim size. Tarih çalışmaları neydi? 10'a 11 ayna dedim. Burada dedim değil mi onu? 10'a 11 ayna alın dedim. Bunu tuzla buz edin.
Evet, söyledim.
Sonra bu aynayı yeniden kurmaya çalışın. O tuzla buz dediğimiz parçaları toplayacağım, bir araya getireceğim, aynayı kuracağım. Kurarsın. Biri sana çıkar der ki şu <laughs> parça orada değil burada olacak. Bütün sistem bozulacak. Tabii. Çok zor iş. Çok zor ama yapılabilir. Çünkü bugünkü imkanlarımızla, hele bir de işin içine yapay zekayı sokarsan, dil analizleri, mesela biz bugün Aristoteles'in metinlerini ne kadar müdahale edilmiş, ne kadar edilmemiş, yavaş yavaş onları tespit etmeye başladık. Metinler, ha bir de o da var tabii. Metinlere müdahale ediliyor arkadaşlar. Şimdi Aristoteles kitap yazmıyor ki. Aristoteles tablete yazıyor. Aristoteles efendim nedir onun adı? Papirüse yazıyor. Deriye yazıyor. Parşömene yazıyor. Kağıt yok ki Aristoteles'in kullandığı. Yani onlar öğrencilerinden öğrencilerine gidiyor ya da değişiyor, başkalaşıyor, ekle. Çünkü klasik dönemde metne müdahale etmek caiz. Okuyucu da bir yazar.
Müstensih, kopya eden de bir yazar. Okuyan, temellük eden onun maliği de bir yazar. Bu Mezopotamya tabletlerinde bu böyle. Onun için tablet, bak daha tablette kenarlarda şöyle tabletin şurasında metin yazılırken buraya da eklemeler yapılıyor. Tıpkı bizim yazmalarda metin şuraya yazılır, hamişlerde okuyucuya ya da efendim yorumcuya yer bırakılması gibi. Tabii biraz kültürü başından okuyun arkadaşlar. Yani Mezopotamya'dan başlayın. Bu konuda bir kitap çevrildi. Size söyledim bunu Ketebe'den. O kitabı okuyun, nasıl Mısır şeyle Mezopotamyalılar kitap kültürü diye epey Türkçe'ye güzel kitap çevrildi. Yani medeniyetlerde yazı kültürü, kitap kültürü nasıl gelişti?
Bankasından da var bir
Tabii müellif nedir, yazar nedir, kopya eden, müstensih nedir, malik nedir? Değil mi? Biz bugünkü gibi, biz bugün alıyoruz kitabı, matbu zaten. Yani buna sen kenarına eklemeler yapsan bile o içeriye dahil edilmiyor. Ama diyelim ki çok enteresan yazım tekniklerini bilmek lazım, kitap kültürünü bilmek lazım. Diyelim ki Kutbuddin Şirazi bir kitap yazıyor. Bu kitabı ders anlatıyor bu kitap üzerinden. Sonra eklemeler yapıyor kendisi. İkinci bir versiyon hazırlarken bu notları ekliyor ona. Yeni bir kitap çıkıyor ortaya. Tamam mı? Bazen kendisi eklemiyor. Ya ölüyor ya önemsemiyor. Öğrencileri katıyor bunu. Kimin bu kitap şimdi? Hocanın mı, öğrencinin mi? Bir sürü sonuç çıkıyor ortaya. Yani o kitap kültürü, yazma kültürü konusunda da bir fikriye uzmanı olamayız. Ama çok güzel uzmanların yazdığı metinler. Bir tane okusunu okusan bir tasavvur elde edersin. Arkadaşlar en azından teyakkuz halinde olmanızı sağlar bilgi. Yani meseleye tam vukuf elde edemesin ama fazla atmak da engeller tutar seni yani. Sallamayı engeller. Ha, ulan şunlara da dikkat etmem lazım, şunlara da dikkat etmem lazım diye. Tabii tabii. Yoksa çok rahat sallıyorsun ya. Çok rahat sallıyorlar ya. Cehalet mutluluk. Oh. Çünkü her şeyi
Ketebeden çıkan kağıt kitabını mı diyorsunuz?
her şey kağıt o da önemli ama şey yo. Şeyden Yunanların Babil'de Hikmet kitabında bunlar anlatılıyor. Tabii kültürel süreklilikler de çok enteresandır, onu da söyleyeyim size. Neyse konu konuyu açıyor. Ben o kitapta okudum. Halil bin Ahmet biliyorsunuz ilk Arapça sözlüğü yazan adam. Doğduğu köy Mezopotamya sözlük üretiminin merkeziymiş. O bölge. <laughs> Yani düşünün, Mezopotamyalıların sözlük üretim bölgesi ilk Arapça sözlüğün yazıldığı da yer, o toprağın ruhu, Geist nasıl devam ediyor değil mi? Biz oraları geçelim. Şimdi bu sosyoloji teorisi son derece önemlidir. Bunun üzerine ileride konuşacağım ama konuyu tamamlamak için söylüyorum. Özellikle bizim bilim felsefesinde Grossman Hessen tezi dediğimiz bir tez var. Bu Marksist, bunların ikisi de Marksisttir. Akıllı Marksistler şeyi öldürüyor sonra zaten Hessen'i Stalin. <laughs> Farklı düşündüğü için. Bunlar bilim insanları aynı zamanda. Bu tez bize pek çok isim var tabii de bunların üzerine konuşacağız. Özellikle bilimsel bilgi üretiminin, dolayısıyla bilim kurumunun nasıl toplumsal bir kurum olduğunu ve toplumdaki diğer kurumlarla ilişkili çalıştığını, ekonomik yapılarla, politik yapılarla, dini yapılarla, ahlaki yapılarla, moral değerlerle, sınıfsal mensubiyetlerle, ondan sonra daha önce üretilmiş bilgi sistemleriyle, epistemik cemaatlerle, çünkü farklı epistemik cemaatler olabilir bir toplumda. Bunlarla nasıl işbirliği içerisinde fikir ürettiğini, düşünce ürettiğini ve burada minimal tesadüflerin de <laughs> iş başında olduğunu, bazen her şeyin rasyonel açıklanamayacağını da görüyorsunuz. Tüm bunları gösteren bir sosyolojik okumayı teklif ediyorlar. Ve bu bayağı, mesela Grossman'ın temel çalışması mekanik felsefenin sosyoekonomik kökleri, toplumsal kökleri. Yani Descartes ve Descartes'i takip eden bu mekanik felsefe, mekanik filozofi, felsefe geliştiğinde, dolayısıyla mekanik bilim daha sonra, bunun o Avrupa toplumları, özellikle Fransa merkezli olmak üzere Avrupa toplumlarındaki diğer toplumsal yapılarla ilişkilerinin nasıl olduğunu çok güzel bir şekilde anlatıyor. Grossman ise daha çok Newton'un Principia'sını, Socio-Economic Roots of Newtonian Principle, Newton'un Principia'sının sosyoekonomik kökleri adlı eserinde, çalışmasında Newton'un ürettiği bilginin yine İngiltere'deki tüm toplumsal kurumlarla, ekonomik, politik, ticari falan nasıl ilişkili olduğunu örnekleriyle, ama öyle sallama bir teorisyen değil, teori değil, örnekleriyle açıklamaya çalışıyor. Daha sonra bunun tabii çok ciddi bir etkisi okuyor. Bilim sosyolojisi kuruluyor. Bilim sosyolojisi. Çok önemli bir disiplin bilim sosyolojisi. Sonra tabii bilim insanlarının psikolojileri, kişilikleri de şimdi devreye girince bilim psikolojisi disiplini de var. Türkiye'de çok yaygın değil bunlar. Mesela ben bilim sosyolojisi dersinde okutacak hoca bulamadım. Belki Anadolu'da üniversitede vardı ama İstanbul'da çok zor yani. Biz onu sosyoloji bölümündeyken, İstanbul felsefedeyken sosyoloji bölümünden bir hocamız veriyordu, okumuştuk. Ama ne kadar bilim sosyolojisi sonradan tabii <laughs> baktığımda çok da bilim sosyolojisi değildi. Ama çok önemli konular bunlar artık. Yani bilim tarihi, düşünce tarihi, felsefe tarihi, dinler tarihi filan hangi şeyse artık çalışmak öyle basit şeylerle anlatılacak, mekanizmalarla anlatılacak, çözecek şey değil. Evet, sorusu olan.
Ya hiç konuşmuyorsunuz. Devamlı ben anlatıyorum. Yoruldum ya. Susadım yani. Soru sonra.
Hocam o kitap aklınıza geldi mi?
Ne?
Kitebeden çıkan hani Mezopotamya.
Dedim ya Babil, Yunanlardan önce Babil'de Hikmet kitabında. Başka metinler de var. Bak başka yayınlarından çıkan kitabından çıkan bu kitap kültürü. İslam medeniyeti kitap kültürü.
İşte, medeniyet tarihinde yazıyor, İslam medeniyeti kalem gücü de var hocam. Mahmut Velid'in yazı.
Ama o şey o tatla alakalı daha çok.
Hocam bütün şeyleri veriyor orada.
Biliyorum, biliyorum. Ya o ta İbn Vahşiye'nin Kitab-ı Filahası'nın girişinde yazı çeşitleri var. İbn Nedim'in Fihrist'inde var. Yani o İslam dünyasında bu konuda enteresan bilgi kırıntıları mevcuttur metinlerde. Ama bu modern çalışmalar çok güzel çalışmalar. Yani veri de çok tabii. Özellikle nasıl kağıt üretiliyor, nasıl mürekkep üretiliyor. Ya kitap nasıl ortaya çıktı arkadaşlar ya? Şu iki kapak arasındaki kitap. Şey zannediyoruz biz bir kalktı sabah yazdı, öyle bir şey değil yani. Yaklaşık 100 yıl alıyor kitabın ortaya çıkması bu şekilde. Kağıt ucuz olacak, değil mi? Ciltçilik gelişecek. Bu bir iktisadi değere dönüşecek. Bilginin bir de iktisadi bir değere dönüşme tarafı var. Yani toplumsal müdahaleler yapmaya başlıyor bilgi. Mesela dini bilgi bunu çok yapıyor. Ahlaki bilgi bunu çok yapıyor. Ama diyelim ki matematiksel bilgi, fiziksel bilgi, felsefi bilginin toplumsal müdahaleleri. Tabii biri çıkıp diyor ki artık böyle inanıyoruz, böyle inanmalıyız, böyle kabul etmeliyiz. Bunları okullara böyle koyalım. Kıyamet kopuyor değil mi? Bir sürü kavga olmuyor mu? Ha. İşte Marksist felsefe dövmüyor mu insanlar? Soğuk savaş sokuyorlar mı? Okullarda okutabiliyor muydun? Peki bunu yapanlar felsefe düşmanı mıydı? <laughs> Yani herhangi bir felsefi tutuma karşı pozisyon almak bilim düşmanlığı, bilgi düşmanlığı mıdır mesela? Hala yapıyoruz bunu. Türkiye'de okullara kafana göre sistem koyabilir misin? Ben Marksist tarih teorisine göre tarih kitaplarını yazacağım. İstiklal Harbi'ni buna göre anlatacağım. De bakayım hadi. Nasıl tokatı yersin? Peki Türk devleti bilgi düşmanı mı? Yok. Yani bunu da anlamıyoruz. Her kültürün ortalama bir tutumu vardır. O yaygın bilgi bu ortalama tutuma göre organize olur. Öbürlerine de tavır alır tabii ya. Bu konuda belki yine en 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 gelişmiş kafa Osmanlılar'da. Medreselerde kelam da okutulur. Meşşailik de okutulur. <laughs> Her şey okutulur. Teorik olan her şeyi okutuyor adamlar. Sen bugün bunu yapamazsın. Üniversitede olur. Üniversite. Ya bunlar hep baştan itibaren okutuyorlar. Metni bir bakıyorsun. Metin Maturidi midir, Eşari midir, İbn Sinacı mıdır? Ne yani? Hepsi var.
Sonra seçiyor demiştiniz ya hocam.
Hı?
Talebe sonra bir yöntemi yani
Tabii sonra kendisi yukarıda seçiyor. Onu anlatıyor ama yani mevcut bilgi birimi teorik olmak kaydıyla, mevcut teorik derken bugünkü anlamıyla teori değil yani o dönemdeki nazari olmak kaydıyla bilginin farklı pozisyonları, felsefi pozisyonları anlatıyor derslerde.
Yani olacak iş değil yani.
Bu Amerika'da da belki yok şimdi.
Alt seviyelerde zor tabii. Üniversitede var tabii üniversiteler. Zaten üniversitenin tabiatı onu gerektiriyor da. Mesela diyelim ki bir tarafıyla sen mevakıf okutuyorsun. Makasit okuyorum ya. Mevakıfla makasit bile zihniyet olarak tam örtüşmüyor ya. Ama öbür tarafta da İbn Sinacı metinleri okutuyorsun. Olmadı Tusi'nin felsefi pozisyonlarını veren İbn Sinacı, farklı bir İbn Sinacı okutuyorsun. Yani karma karışık.
Fatih'te de var demiştiniz ya, Fatih böyle çarpıştırıyor alimleri falan.
Tabii o Fatih'in kişisel tercihi olabilir. Ama kurumsal tercih çok önemli. O toplumun da ufkuyla alakalı bir şey. Kurumsal tercih.